Taşıyorum.
Bunu anladım bayım. Peki ruhsat yanınızda mı?
Evet, cüzdanımın içinde.
Güzel. Ellerinizi indirin lütfen. Cüzdanınızda mı?
Silah temiz ve dolu, biri de ağzında.
Evet.
Hepimiz hapsin mantığını biliyoruz, değil mi?
Benim bildiğim hapis hep aynı hapistir.
Pek değil. Hissettiğim kadar...
Kim o?
Benim Can.
Gel.
Git başka yerde eğlen ve defol buradan, masamızdan yani.
Üstüne alınma. Hey, sakin ol. Kızmana gerek yok dostum. Anladığım kadarıyla şanslı bir adamsın ha. Etrafında güzel kızlar var. Belki yardım istersin.
Yardım istemiyorum. Hepsi bu, ben buyum. Ne düşündüğümü söyleyeyim.
Seni dinliyorum.
Kapa çeneni! Konuşma! Beni anlayamazsın! Anlamazsın!
Bakın... Çok korkunç bir şey yaptım.